Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ee, bugün sizinle bir mod tanıtımı yapacağım. Ninja mod. Ninja olacağız birazdan. Ee, şöyle şu, sadece bunlar var şu anda. Ee, e, modda yani. Şimdi hemen şuradan. Mesela önce şundan şunu göstererek başlayalım. Bunun özel kıyafetleri var. Ee, şöyle hemen giyelim. Ve ayrıca bakın, e, gece görüş de yapıyor. Hemen şuradan göstereyim. Time set. Nasıl lan? on sekiz bin miydi? Aynen. Bakın gördüğünüz gibi, ama şunu çıkartayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın şimdi e, buraya çıkamıyoruz değil mi böyle? Mesela hemen gelelim şuraya. Şöyle bunu alıyoruz. Bir de şuradan alalım şunu. Hemen game mode sıfır yapayım. Heh, tamamdır. Şimdi hemen göstereyim size hatta. Ee, şundan başlayarak göstereyim. Katana. Katanalarmış bunlar. Ee, mesela bakın. Dur ha, alayım da onları. Dur önce şunu göstereyim ben size. Şöyle mesela bak, şu sayesi, bunun sayesinde bunun sayesinde ee, buralara çıkabiliyoruz. Bir dakika. Ha bir dakika lan. Ha bu olmuyor, olmuyor değil mi? Aynen. Şimdi böyle hop mesela ninja olduk. <laughs> Hop. Oh. Ama canımız gidiyor lan. Bakın şöyle. Şey atıyoruz. Neydi bunun adı? Neydi bunun adı ya, unuttum. Şimdi şöyle hemen alalım, şuradan göstereyim. Öbür kıyafet de göstereceğim. Şunu şöyle alalım mesela hemen. Göstereyim size. Şu çok güzel. En güzeli bu. Bir dakika, oluyorum şu an. Ha tamam. Şimdi şuradan en düşük şeyle başlayalım hemen. İki vuruşta öldü bu. Hemen şuradan şuna bir geçelim. Bu da öyle öldü ama ben şöyle göstereyim size en iyisi. Bir de. Hı. Şu şekilde göstereyim ben size en rahatı. Hemen şuradan sıfır yap ve bana doğru gelsin bunlar. Ama bak iki blokta şey zıplıyor. Bakın. Bununla havaya atıyor böyle resmen. <laughs> Hop düştü. Lan at, ben de düştü, düşürdüm. Şimdi hemen göstereyim size şunları teker teker. Şöyle mesela gitti. Hop yaktı. Oh bana, beni de yaktı ama. Bu ne yapıyor? Water mı?
Ha, bu fazla işe yaramıyor. Yeşil zehirliyor galiba. Değil mi? Aynen, zehirliyor. Ee, bu da böyle. Mesela bakın şunu hemen tırmanabiliriz buradan. Dur bir dakika. Şu şekilde gidelim. Hop burada. Bu şekilde buraya tırmanabiliyorsunuz ama düşüyorsunuz geri. Hemen şuradan Game Mode sıfır alayım göstereyim. Ee, inanmayan varsa. Zaten modun linki aşağıda var. Ee, modun sürümü bir yedi ondur. Böyle yukarı çıkarsınız işte buradan. İşte yalnız buradan düşsem ben var ya yandım. <laughs> Adam uçtu lan. Oh. <laughs> Yalnız bu çok güzel oldu. Anam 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 ay. Öldük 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 öldük. Öldük. <laughs> Neyse abi. İşte gördünüz, bu da böyle bir mod. Öbür kıyafeti hemen deneyelim. Hemen orada devam ettireceğim öbür kıyafeti giyip. Ya da gerek yok ya, ben kesmeye gerek yok yani. Hadi güzel. Hemen şunları giyelim böyle. Şuradan giy bakalım. Hı. Bu ne işe yarıyormuş mesela? Bu bir işe yaramıyor ki. Dur. Dur al bakayım. Ee, bu ne işe yarıyor? Bunun bir özel gücü yok valla. Allah Allah. Lan ne? Hmm. İşte bu da bu mod da böyleydi. Daha çok benim skinime uygun bu. <laughs> Şöyle skinimi göstereyim şöyle de. İşte böyle bir mod işte bu da. Ee, aşağıdan indirebilirsiniz. Ee, bir dakika. Ha. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.